Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Minecraft'a devam ediyoruz. E, ben o demir setimizi çıkarttım. Niye sorarsanız. Şeye Nether'a gidiyoruz. Nether'da anlatmıştım ya daha önceden <laughs> altı çıkmıştım. Onun aynısının olmasını istemediğim için. Şimdi bizim obsidyenler neredeydi? Heh. yirmi iki tane var. Nereye yapalım? Şurası güzel. Hı, burada. Evet arkadaşlar, şimdi Nether'a gidiyoruz. Hazır mıyız? Şimdi bir de göstermeyi unuttum arkadaşlar. Bazılarınız görmüştür bu videoyu başlarken. Altın bot taktım. Niye? Piglinler bize saldırmasın diye yani. Biliyorsunuz ki saldırıyorlar. Bakın çok değişik değil mi? Bizim burada şey yapmamız lazım. Önce bir tane kale bulmamız lazım. Bunlar saldır saldırmayın değil mi? Saldırmıyorlar. Heh, saldırmıyorlar arkadaşlar. Niye? Çünkü bizim altın botumuz var. Altın botumuz olduğu zaman şey zannediyorlar. Bizi, bizim de onlardan olduğumuzu zannediyorlar. Yani onların bir, yani çetesinin bir üyesi olduğunu, olduğunu zannediyorlar. Bunlar da şey Nether taşı diye geçiyor. Bir arkadaşlar bir tanesine bile vurursak çok tehlikeli duruma gireriz. Ne olacağını söyleyeyim. Hepsi bize saldırmaya başlar. Geç. Abicim geç bak. Evet arkadaşlar, şimdi toprak koydum da anlamazlar değil mi? Tamam, anlamıyorlar. Bunlardan bir de X P çıkıyor diye biliyorum. Ha şeyden bak. Bakın, ha, bunlardan çıkıyor. Arkadaşlar buradan altın parçacığı ve şey de alabiliyoruz. Kuarslar. Kuarsları da buradan buluyoruz. Az kalsın düşüyordu. Bir de arkadaşlar mesela böyle ilerledik ya dünyada, dünyadakine göre beş blok ilerlemiş sayılıyormuşuz. Bunu da kuzenim bana söyledi.
Aa, burada red biyom varmış. Kırmızı biyom değil de mavi biyom bulsak iyi olabilir. Heh, bizim e, kapı orada. Bizim bir şekilde daha da derine inmemiz lazım. Daha derine inmemiz gerekiyor. Böyle bir başarım var diye biliyorum. Ama Java'da. Bir de kuars. Heh, kuarslar bunlar işte. Bunlar var ya deli deli can X P veriyorlar. Baksanıza. Bunlarla e, mekanizmalar da yapılabiliyor. Bebek mi var? Ha arkadaşlar bu bebeği şöyle yapabiliriz bence. Git buradan. Git buradan. Bunu iteyim çünkü şey oluyor. Heh, burada varmış. Şimdi elli sekiz tane parçacığımız var ya, bunlarla altı tane yapabiliyormuşuz. Şimdi ne yapacağımızı söyleyeyim. Bir bizim bota bakalım bir ne kadar canı varmış. Bot bakamıyoruz mu? Gram canın kalmış sadece, gram. Bunun için bir tane daha bot yapmamız lazım. Bir de şöyle bir eşyalarımızı lav yok mu lav? Yani şuraya atınca yok oluyor mu? Yok, yok olmuyor, tamam. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Ha, burası lavmış, tamam. O zaman bak, biri vurmaz ha, değil mi? Bak, vuracak gibi de hissediyor. Şöyle kuarsa, kuarsa bir şeyler yaparız. Şişe git. Çürket git. Bunun içinde neler var? Oo, güzel şeyler varmış. Tamam, kal sen. Göz git. Sen git. Nautilus ben elde edebiliyorum. Taş önemli. Bu git. Bal kabağını koy içine. Tamam. Elimizi açalım. Çünkü ne yapacağız biliyor musunuz? Ticarette. Sen, sana bir altın vereyim. Sana da bir altın vereyim. İkisi de şimdi eşyalar verecekler bize. Ne verdi bize? Bu ne? Nether tuğlası ateş yükü. Güzel. Arkadaşlar yani Nether'daki takas olayı bu. Dünyada e, şey yapıyorduk ya köylülerle. Burada da şeylerle yapıyoruz. Ee, piglinlerle.
Ben şimdi botumuz haricinde demir setimizi alayım. Çünkü bunlar şey ya. Nedir bayağı tehlikeli bir yer diye. Ama önce şey yapalım. Biraz, birazcık daha gezelim. Çünkü Nether'ı yani anlamadan, etrafını anlamadan şey, Nether'da güçlenmek anlamlı değil yani. Etrafın, etrafında nelerin olduğunu öğrenmen lazım. Burada lav gezer varmış. Şu, şu arkadaş. Ha, ikisi birbirine bağlı. Gerçekten arkadaşlar çok tehlikeli bir yer değil miymiş Nether ya? Aslında takas yapsak daha iyi olabilirler, olabilirdi. Yani oradan mesela şey çıkabiliyor. Bazı bize gerekli eşyalar çıkabiliyor. Yalnız müzik de çok garip değil mi? Siz duyamıyor olabilirsiniz ama ben güzel. Aha. Arkadaşlar bu çok nadir galiba. Yani arkadaşlar Nether'da yapılacak çok da bir şey yok ama gitmek gerekiyor yani oyunu bitirmek için. Hortlak ol-, hortlak var mı? Bir saniye, biz şeyde kalmıştık. Değil mi? Evet, huzurluydaydık. Kolay moda alıyorum artık. Ekmeğimiz var. Güzel. Şimşek mi çaktı oraya? Selam. Bunlar da Nether'ın bir parçası. Bunlar şey zombileşmişler. O gördüğünüz piglinler vardı ya, onun zombileşmiş hali. Arkadaşlar yani buradan atlasak ölürüz. Ya da bir kalbimiz falan kalır. O yüzden şu yoldan devam edeceğim. Selam. Lavı şöyle kapat. Piglinler yandı. Piglinler yandı. Mı? Yandı evet. Kızmayın.
Şurada lav varmış. Magma. Giremiyorum. Aa, bitler. Bit kadarlık magma var. Ne vereyim abla? Hiçbir şey vermediniz ki. E bunlar hiçbir şey vermiyor. Arkadaşlar bunlar şey veriyor diye biliyorum. Magma, magma kremi veya başka bir şey. Vermiyormuş. Şöyle yapalım bir de arkadaşlar. Düşme ihtimaline karşı. Evet, gitmeyelim önce. Şimdi arkadaşlar kısa yol biliyor. Alt mı ya? Altıdan çok az. Şöyle yapalım. Attık. Saldırıyorlar. Tamam, çakıl. İkinci ateş yükü. Ne verdi? Üçüncü ateş yükü verdi. Ender incisi ok verdi. Öbürü ne verdi? Gast. Heh. Gast denen yaratıklar bunlar. Ama Nether'a özel. Gel. Aa arkadaşlar daha daha da alttan vurabilseydik. Şu anda onu yenmiştik ya. Altta gast var değil mi? Gast altı indi. Arkadaşlar onlar normal Nether gastı. Şunlar kurumuş gastlar. Onları da dünyaya özel, yani onların üzerine bile, binebiliyoruz. Ama onun için e, onu büyütmemiz lazım. Ondan sonraki bölümlerde büyüteceğiz. Magma var ya, değil mi? Kesin magma küpü vardır. Aa, gast var. Ya.
Bir şey verdim mi? Gaz. Hayır, yanıyoruz ya. Magma siz de gelmeyin. Ölüyoruz zaten. Abi ya. Vurma. Hayır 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 hayır. Kırılma. Başlayacağım ya. Hayır hayır hayır, vurama. Tamam. Son anda vuruyormuş. Allah'ım bu nasıl bu nasıl bir bölüm? Var ya, gerçekten çok tedirgin oldum. Bu neydi ya? Selam arkadaş, seni yok etmek zorundayım. Niye? Çünkü sen şimdi buraya kendini boyuyor. Gel. Altın da çıktı. İçinden altın çıktı. Şimdi bizi sevsin. Sev ya. Elma mı verek? Heh, sevdi. Tamam, sen bekle, eğer takacağız sana. Eğer ve elmas at zırhı takacağız. Eğerimiz. Yalnız arkadaşlar bayağı, bayağı da bir heyecanlı bir video oldu. Kaç dakika olmuş bir de? on yedi arkadaşlar. Bu video bu kadarlık olsun. Kısa oldu ama arkadaşlar yani bir sonraki bölümde görüşürüz ve bay bay.